Hazır. Hazır mısın? Helise yani etin, buğdayın suda uzunca şu şekilde karıştırılarak, yani bu ağaçla uzuncana karıştırarak şöyle bir gösteriver içini. Özellikle bir tane tandırın üstüne koyuyor, uzun süre ateşin içinde 24 saate yakın buğday tamam etle ne yapıyor? Eriyor ve şu şekilde akıp inecek şekilde ne oluyor? Akmaya başlıyor. 24 saat, evet dediği gibi 24 saatte bu kazan hazırlandı. Şuradaki tüm etkinliğe katılacaklara ne yapılacak? Afiyetle dağıtılacak.
Öğlen 2'de bırakılmış ateşe.
Dün öğlen 2 24 saati geçti. Şu an saat 16'ya doğru geldi. Ve biz de
Dağılmış görünmüyor. Hep ettir yani yarısı.
Et dağılmış. Amca da her zaman söylüyor. Et tamamen dağıldı. Buğday da tamamen gitti ve bu şekilde ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Helise'nin güzelliği bu şekilde muhteşemliğiyle biz de ne yapacağız? Birazdan tadına bakacağız. Helise'nin muhteşem tadını ne yapıyoruz? Tadıyoruz. Lezzet durakları Aziz'de geziyorum. Ne yapıyor? Devam ediyor.